Herkese tekrar merhabalar. Möllers'le Pedagoji Sohbetlerinde bu hafta pozitif psikolojinin çok önemli bir kavramından, iyimserlikten bahsedeceğiz. Pedagoji sohbeti değil mi bu, niye iyimserliği konuşuyoruz? Oradan başlayayım, onun cevabından başlayayım arkadaşlar. Ben uzmanlık araştırmamı sizlerin de katılımıyla birlikte annelerin iyimserliğinin ya da kötümserliğinin çocuklar üzerindeki kaygı seviyesine etkisini araştırarak gerçekleştirdim. Gerçekten sizler de bu araştırmaya çok ilgi gösterdiniz. Özellikle pandemi gibi içinden geçtiğimiz süreçte otuz beş bin annenin katılımıyla şöyle bir araştırma yaptık. Dedik ki pandemi belli kaygı seviyemizi yükseltecek. Belirsizlik, işte ne olacak, hani işin sonu ne olacak, günlük yaşantımız nasıl etkilenecek, kısıtlanmalar, sınırlanmalarla geçirilen ve psikolojimizi az ya da çok etkileyen bir süreç. Her birimiz bunu yaşıyoruz. Peki çocuklar ne yaşıyorlar? Acaba çocuklar ne kadar kaygılanıyorlar? Ve çocuklarımızın kaygı seviyelerini sağlıklı bir noktada tutabilmek için biz annelerin neye dikkat etmesi gerekiyor sorusunun cevabını ararken iyimserlik, kötümserlik kavramlarını araştırdık. Ve bu kavramların derinine indiğimiz zaman şunu fark ettik ki arkadaşlar, biz ebeveynlerdeki iyimserlik seviyesi arttıkça çocuklardaki kaygı seviyesi düşüyor. Tam tersi noktada bize ebeveynler ne kadar kötümsersek, sadece pandemi süreci içerisinde değil, hayata baktığımız pencere, hayata açtığımız pencere ne kadar kötümser bir pencere ise bizlerin çocukları da o denli kaygı seviyesi yüksek, psikolojik hastalıklara yakalanma riski o kadar yüksek, yoğun olan bir ne yazık ki sürece gelebiliyorlar ve birçok psikopatoloji bu sürecin nihayetinde oluşabiliyor. Dolayısıyla kaygısı düşük çocuk eşittir mutlu çocuk, kaygısı düşük çocuk eşittir sağlıklı çocuk, kaygısı düşük çocuk için gerekli olan şey eşittir iyimserliği yüksek anne baba. Daha iyimser bir noktada hayata bakabilen anne baba. Şimdi bununla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Yani ne yapabiliriz de bizler iyimserliğimizi arttırabiliriz? Bununla ilgili birkaç şey paylaşmaya çalışacağım. Önce biraz bakış açımızdan bahsetmek istiyorum. Zira Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, sen sadece düşüncelerinden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsen gülistan olursun, diken düşünürsen diken bahçesi olursun. İnsan adına yapılmış çok güzel bir tarif aslında. Hayatta başımıza gelen olaylar genellikle canımızı acıtmıyor. O olaylara yüklediğimiz mana, o olayları nasıl anlamlandırdığımız, hayattaki olaylara nasıl bir manadan, nasıl bir pencereden baktığımız bizleri daha iyimser ya da daha kötümser bir hale getirebiliyor. İçinden geçtiğimiz süreç ne kadar dezavantajlı gibi gözükse de her yaşanan şerrin içerisinde bir hayır olduğu, bir hikmet olduğu gerçeğine de yaslandığımızda belki oturup konuşsak şu pandemi sürecinin bile ne kadar çok hikmeti, güzelliği olduğunu bulabileceğimiz delillere rastlayacağız. Önemli olan olayı nasıl okuduğumuz. Bazen çok iyi, çok hayırlı ve güzel olayların içerisinde bile baktığımız pencereye, bakış açımıza göre ne yazık ki kötümser bir noktada durabildiğimiz şeyler bulabiliyoruz. Mesela diyelim ki çocuğumuz hareketli bir çocuk.
Ona bakarken diyebiliyoruz ki uf bıktım usandım, iki dakika yerinde durmuyor, yani çok yoruluyorum. Oradaki hareketin aslında kinestetik zekayı desteklediği, matematiksel zekayı desteklediği, insan canlısının hareket üzerine kurgulandığı ve ne kadar doğru hareketler ediyorsa, ne kadar hareketliliğini arttırıyorsa o kadar sağlıklı olduğu gerçeğini bir tarafa koyup sadece kötümser bir pencereden çocuğumuzun bizi yoran, belki bedensel olarak bizi yoran kısmına odaklanabiliyoruz. Ya da e, daha iştahsız gördüğümüz, bizim verdiğimiz porsiyonlarda yemek yemeyen çocuğumuzu görüp üf yani bıktım bu çocuğa yemek yedirmeye uğraşmaktan diye direkt işin içerisindeki negatif kısma kötümserce bir pencereden bakarak odaklanabiliyoruz. Oysa ki öyle bir e, ahlaki değerler sisteminin, öyle bir din sisteminin içerisindeyiz ki az yemenin aslında insan canlısı için ne kadar doğru bir, e, sağlıklı bir nokta olduğunu uzmanlar yayınlarda bangır bangır bağırıyorken, söylüyorken biz çocuğumuzu daha çok şişmanlatma telaşında durabilen bir ebeveynlik benimseyebiliyor. Onun aslında sağlıklı olan az yiyor olduğu, kararında yiyor olduğu halini de kötümser bir pencereden farklı bir noktada odaklanabiliyoruz. Kötümser bir bakış açısı çıkartabiliyoruz. Dolayısıyla hayata ne kadar kötümser bir yerden bakarsak, olan olayların artılarını değil de eksilerini ne kadar fark etmeye yönelik yaşarsak, hani ben saçımı süpürge ettim, kendimi adadım, işte kendimden vazgeçtim, böyle yakarışlar vardır ya daha çok kadınlara has olan, ee, sadece çocuğumu işte var etmeye çalışıyorum, onun için tam bir adanmışlık içerisindeyim deyip e, eza ve cefa üzerinden hayatın hep böyle negatif, hep acı verici, hep zor yanları üzerinden geliştirdiğimiz dil hayatımızda ne kadar koyuysa, zihin penceremiz ne kadar kötümserliğe açılıyorsa bilelim ki çocuklarımız da o kadar çok psikolojik hastalıklara yatkın olacaklar, kaygı seviyeleri yüksek olacak ve daha sonrasında uyum ve davranış bozuklukları daha çok görülme ihtimali arttırmış olacak ve kendini gerçekleştiren bir kehanet gibi biz kötümserliği gördükçe aslında farkında olmadan o kötümserlik penceresinden yorumladığımız olayların oluyor olmasını da arttırıyor olacağız. Unutmayalım. Hani akıllıya kırk kere deli dersen deli olur düsturunca bir çocuğa ne kadar yaramaz derseniz, onun yaramaz olduğu enerjisini ne kadar cümlelerinizle ve bakış açınızla yayarsanız o çocuk da o yapıştırdığınız etikete o kadar uygun davranmaya başlar. Normalde yaramaz bir hali yoksa bile annem böyle diyorsa demek ki böyle der ve yaramaz olma gayretini arttırır. Bir çocuğa ne kadar tembel derseniz onun hallerinde tembellik görme Perspektifinizi o kadar arttırmış olursunuz. İnsanlara yapıştırdığınız etiketler, çocuklarınıza yapıştırdığınız etiketler beyninizin algılama mekanizmasını da oluşturur. Tembel derseniz beyniniz sizi doğrulamak için o çocuğun tembellik yaptığı hallerini size göstermeye başlar. Ya bu çocuk hiç bana benzemedi, işte ne biçim hiç merhametli bir çocuk değil. Ne bileyim hiç yenilgiye tahammülü yok, hep kendisi olsun istiyor. Ya bu çocuk çok arsız, bu çocuk çok şımarık, bu çocuk hiç haddini bilmiyor, bu çocuk çok saygısız. Bu tarz etiketlerimiz, zihni etiketlerimiz ne kadar fazlaysa evlatlarımızla ilgili, bir, onların öyle olma hallerini arttırmış oluruz. İkincisi, zihnimizin onlardaki o halleri görme ihtimalini o kadar arttırmış olduğumuz kötü bir kısır döngüye sistemi kendi elimizle sokmuş oluruz. E peki ne yapacağız yani? Hiç hayattaki olumsuzlukları fark etmeyelim mi? Elbette ki fark edelim. Hayat güllük gülistanlık bir yer değil. Her zaman söylediğim gibi burası cennet değil. Her iyiliğin içerisinde az da olsa kusurlar var. Az da olsa zahmetler var. Bazen çok büyük zahmetler var. Evet, hepimiz bunu deneyimliyoruz. Ama ger- işin gerçeğinin bu olması demek, o olayın sadece zahmet boyutunu görmek demek değil. Aslında sağlıklı insan geleceğe dair iyimserlik kavramında pozitif psikolojinin bize ifade ettiği, hayata tutunduğu ümit var, umut dolu bir noktadan, yaşam sevinciyle hayatı anlamlandırma noktasından bakarak olayların içindeki zahmetleri de rahmete ulaşan bir köprü vazifesinde görerek, şu an bu zahmeti çekiyorum, demek ki sonunda inşallah biiznillah güzel bir rahmet gelecek. Bu bilinçle olaylara yaklaşarak, o zaman zahmeti de sevmeye başlıyorsunuz zaten. Rahmete ulaşan yol olarak gördüğünüzde. Böyle yaklaşarak ya da Allah'ın şu an kabz esması demek ki bak burada tecelli ediyor. Biraz sıkıntılanıyorum, zorlanıyorum. Allah'ın kabz adı varsa bast adı da var. Demek ki ferahlık gelecek. Daralma olduğu gibi genişleme de gelecek. İnsan canlısının dünyaya ilk doğduğu anı bile düşündüğümüzde kıymetli dostlar, nasıl bir sancıyla dünyaya geliyoruz değil mi? Her zaman söylerim, sancı varsa ucunda kutlu bir doğum var demektir. İnsanın daha küçücük bir bebekken annesinin vücudundan ayrılışı, yaşadığı bu ilk anksiyete bile bakın bir doğum kanalından geçerek, bir darlıktan geçerek ferahlığa ulaşma şeklinde tecelli etmiyor mu? O zaman hayatımız şu anda belli darlıklar içerisindeyse demek ki o doğum kanalındayız. Ruhsal olarak, psikolojik olarak çok sağlıklı bir yere doğacağımızın işareti olarak bunu okuyamaz mıyız acaba? Böyle göremez miyiz? İşte iyimserlik dediğimiz nokta tam da burası. Zahmeti de görmek ama zahmeti rahmete açılan bir pencere, rahmete giden bir tünel, rahmete açılan bir köprü olarak anlamlandırabilmek yolculuğu. Ve biz ne kadar bu noktada olabilirsek çocuklarımızın psikolojik sağlıkları da o kadar yerinde olacak. Çalışmalar, bizzat bizatihi gerçekleştirdiğim çalışmada da bulduğum sonuç ve literatürdeki diğer çalışmalarda bu sonucu destekler nitelikte.
Güzel bir haberle bu videomuza nihayet vermek istiyorum. Biliyorsunuz e, pedagoji sohbetlerinin sponsoru e, Möllers Omega üç e, balık yağı. E, ve sizler her bu paylaşımları yaptığımda e, işte hediye vermeyecek misiniz? Ya bizler de ulaşmak istiyoruz ama bir denemek istiyoruz öncesinde. Gerçekten hani çocuğumuza iyi gelecek mi bir deneyimlemek istiyoruz diye mesajlar yazıyordunuz. Ben de e, elçiye zeval olmaz diyerek sizlerden gelen bu yoğun isteği, yoğun talebi e, Möllers Omega üç balık yağı firmasına ilettim. Onlar da sağ olsunlar bizleri kırmadılar. Bundan sonra çarşamba günü gerçekleştirdiğimiz bu videolardan sonra Möllers Omega üç balık yağı sayfasını takibe alan ve bu videonun altına yorum yazan arkadaşlar arasında yapacağımız çekilişle her hafta beş kişiye, beş evladımıza inşallah bu sağlıklı güzel balık yağını gönderiyor olacağız. O anda müjdesini vermiş olayım ve tekrar bir videoda görüşünceye kadar hepinize Allah'a emanet edeyim. Hoşçakalın.
Möllers Omega üç balık yağlarının sunduğu Hatice Kübra Tongar'la Pedagoji Sohbetleri sona erdi.